Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben yine bugün bayram kurabiyesiyle uğraşıyorum. Bayram kömbesi, bayram çöreği ne derseniz. Arkadaşlar malzememiz dört tane yumurta kırdım. Sarılarını aldım. üç tanesinin sarısını, şey beyazını buraya ayırdım. Kurabiyeyi bulamak için. dokuz yemek kaşığı yoğurt koydum. Ben biraz fazla yapacağım için normalde iki yemek kaşığı da tarifte. Ben dokuz yemek kaşığı koydum biraz fazla yapacağım için. üç yemek kaşığı sirke. Burada iki tane kabartma tozu, iki tane vanilya, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker arkadaşlar. Tarifimizde üç tane margarin kullanacağım. Çünkü tereyağım bitti, az kaldı. Bir bardaktan, bir buçuk bardak da sıvı yağ arkadaşlar. Sarı un ve normal beyaz un. Arkadaşlar malzememize hemen yumurtayla başlıyoruz. Yok. İlk önce yumurta. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip eyle ya Rabbim. Kazasız belasız inşallah. Yoğurt. Bu düğün mü şimdi yani?
Evet.
Sesli olduğu gibi içeride.
Yakın bir yerde sanırım. Bu niye şey değil? Ee, neydi? Te, ay.
Hı.
Tereyağı.
Tereyağımız az kaldı ya kızım. Her kendimde kalmış.
O yüzden mi normal bunu yaptım?
Hı?
Margarinle yaptım.
Hı.
Konuşmayı unuttum ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Sana zahmet olmazsa salonun ağzını aç.
Ne zahmet hayatım, açayım hemen. Açayım hemen, dur dur.
Kapat da öyle aç.
Dökeyim mi?
Dur bardakla alacağım. Dur. Açtın. Yumurtanın akı arkadaşlar. Yaptığımız kahkeleri şöyle yumurtaya batırıp sonrasında susama batırıp şöyle tepsiye diziyor.
Anne tam batırsana.
Bir şey olmaz kızım, öyle olsun. Ne olacak sanki? Tam batırdım mı elimi şey yapamıyorum sonra.
Yapıldığında hemen göstererek arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum. Hamurum çok güzel oldu. Şöyle de göstereyim hamurumu. Şöyle minik parçalar alıyor. Heh, bu şekilde. Şöyle güzelce
Çay demlemedin mi?
demledik. Getirecek şimdi.
Oo anam.
Bu şekilde arkadaşlar kahkelerimizi yapıyor. Bayramın olmazsa olmazı, vazgeçilmezi herkeste var bu.
En çok ben seviyorum tabii.
Hı?
En çok ben seviyorum. Hatırlıyor ilk yaptığında sürekli tabağa ikişer tane koyup koyup her gün yiyordum.
Hı.
Bir de televizyon karşısına geçiyordum. Oh mis. Yazın da ya o zaman.
Bir bakayım ki Rümeysa tabağı eline almış gidiyordu. Saklama kabının içindeydi o zaman. Bir bakayım ki iki tane iki tane koyarmış, getirirmiş, yermiş.
Çok güzel olmuştu ama o zaman. Çok hoşuma gitmişti.
Ha, karşı fırında pişireceğiz. Normalde pişirmiyorlar da arkadaşlar. Çocuklar orada çalıştığı için bir şey demediler. Gene de kendiler pişirmeyecek. Abdullah'a demiş böyle böyle yap demiş. Abdullah dedi sen de gelirsin anne dedi. Durursun dedi orada dedi. Pişirik dedi. Ben de tamam dedim. Dedi sen dedi sadece dedi on ikiye kadar dedi hazır et dedi. Ben de tamam dedim.
Oo anam.
Ha böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben bitireyim arkadaşlar. Tekrar görüşelim. Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. Vallahi var ya mis gibi olmuş. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Getirdim masanın üstüne koydum. Soğusun diye. Biraz tabi fırında beklettik. Soğudu. Orada ondan sonra da eve getirdik. Bakın çok güzel. Altı falan da çok güzel kızarmış. Sağ olsun Mehmet Usta güzel pişirmiş. Abdullah pişirecek de Abdullah'a demiş elleme demiş. Ben ocak soğusun ondan sonra içine atacağım. Onun yavaş yavaş pişmesi lazım demiş. Gerçekten de çok güzel olmuş. Tam kıvamında olmuş yani.
Şöyle. Kurabiyelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir tepsi çıktı. Ee, hemen hemen iki kilo un yaptım yani. Rahat iki kilo unu yaptım yani. Öyle diyeyim yani. Ben kendi kafamdan diyorum, hani şey yapmadım. İçine tabii ki sarı un da karıştırdığım için e, kıtır kıtır da oldu. Çok da güzel oldu. Kıtırlığı zaten belli hani şeyinden. Kırmak istemiyorum şimdi. Kıtırlığı buradan da belli zaten. Çok güzel pişmiş. Tabii şu ufaklar Rümeysa yaptı onları. Şu minnakları o yaptı. Şunlar da benim yaptıklarım arkadaşlar. Beraber yaptık zaten akşam oturduğumuz yerde. Çok güzel oldu arkadaşlar tuzlu kurabiyemiz. Tarifi kanalımda mevcut. Ee, unutmazsak inşallah e, açıklama kısmına yazarız e, malzemelerini. Oradan istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar benim bugünlük tuzlu kurabiye videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.